Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncak açılımı yapacağız. Alphan'a böyle bir set aldık. Bu setimizi inceleyeceğiz.
Anne.
Bu setimiz bir iş makinesi seti.
Anne.
Bu bir araba. Evet. Bu kamyonumuzun diğer parçası. Anneciğim bence bunu çıkarıyoruz. Daha sonra bunu takıyoruz, değil mi? Böyle bir set. Evet, burada gördüğünüz gibi bazı
Tatının bari bunu.
parçalar da bulunuyor. Trafik parçaları.
Bari bunu tatını, bunu tatını bari.
Evet. Dur işareti var.
İki lira.
Evet.
Bunu takını ders. Bunu takını.
Bunu mu takalım?
Hı hı.
Tamam. Bunu nasıl takacağız anneciğim? Hı. Şöyle takacağız. Bence şöyle takacağız. Şunu şöyle. Evet. Bence bu da arabamızın önü. Bakalım mı? Bunu da böyle mi takacağız acaba? Evet, sanırım bu böyle olacak. Evet, o da camı galiba anneciğim. Bu da camı. Bunu da böyle takıyoruz. Bu böyle bir setmiş. Burada da işçilerimiz var. Bir diğer parçaları da. Bu da bir işçi. Şöyle göstereyim. Bu da bir işçi. Bu da kazma kürek işçilerimiz varmış. Bu da bir işçiymiş. Evet. Çok güzelmiş. Bunlarla çok güzel oyunlar kurarız. Evet, gördüğünüz gibi. Alphan da orada inceliyor. Bu da diğer parçası.
Aa.